Cenab-ı Hak, hikmetiyle bu yeryüzünde renksiz, dumansız ve hararetsiz ateşten canı yaratmış ve ona Maric adını vermiştir. Bu cin taifesinin atasıdır ve sonra karısını yaratmış, ona da Marice adını vermiştir. Onların izdivacından cin taifesi üremiştir ve iblis bunlardandır. Sonra bu cin taifesi o kadar çoğalmıştır ki yeryüzünü doldurmuştur. Onların asıl sureti insanlarınkine benzer. Fakat bedenleri meleklerinki gibi latif olduğu için diledikleri suretlere girebilirler. Dünyaya sığamayan cinler Allah'ın emriyle dünya semasına çıkmış ve orada yaşamaya başlamışlardır. Bütün cinler gece gündüz Allah'a ibadet eder, hiç ona asi olmaz ve emirlerine karşı gelmezler. Fakat 7000 sene sonra yeryüzünde kalanları kötülük yapmaya ve kan dökmeye başlamış, ibadeti terk edip Allah'a isyan etmişlerdir. Cenab-ı Hak her yüzyılda bir kendilerine gönderdiği peygamberi öldürmüşler ve böylece 12.000 senede 120 peygamberi katletmişlerdir. Sonunda Cenab-ı Hak onlara gazap etmiş ve dünya semasında yaşayan iblis ile çocuklarını yeryüzüne göndermiş, dünyadakilerle birlikte toplandıkları yerde gökten indirdiği ateşle hepsini yakmıştır. Daha sonra başka bir gökten gönderdiği iblisin torunlarını bir denizin adalarında yerleştirmiştir. O zaman iblis Allah'a çok itaat ve ibadette bulunduğundan kendisini 7. kattaki semaya kaldırmış ve Allah ondan razı olup cennete sokmuştur. Yeryüzünü boş kalmasın diye dünya semasından gönderdiği meleklerle doldurmuştur. Bu melekler de 1000 yıl Allah'a ibadet etmişlerdir ve böylece cinlerin yaratılışından 20.000 yıl geçmiştir.